Merhaba arkadaşlar. O arkadaşlar, oyunuma bir şey oldu bakın. Oyunuma bir şeyler oldu bakın. Bak. Bak. Simsiyah bak.
Hashtag no filter.
Mesela bak, Spike'la bir oyuna girelim bak. Niye girelim? Baksanıza. Tek hesaplaşmaya girelim mesela. Bak, girelim bak, oyunuma ne oluyor bak. Önceki gelen hata yine geldi. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi sildim. Hiçbir şey gözükmüyor. Baksanıza. Bakın arkadaşlar. Bir şeyler oldu oyuna. Kaç gündür video atmıyorum ben. Hatta bir aydır. Hı. Bakın. Şuna bak. Karakterler bile simsiyah. Karakterler bile simsiyah arkadaşlar. Bakın. Bakın. Her şey simsiyah arkadaşlar. Oyunuma bir şeyler oldu. Acil taktik verin. Taktik.